Tamam. Sakın benden haber almadan bir işe kalkışmayın. Arayacağım ben sizi.
Buluruz mu sonunda o iti?
Evet abi. Zafer'in ninesinin evinde saklanıyormuş.
Bana bak. İkisini de sağ istiyorum.
Tamam patron.
Var mı bir şey?
O kadar güzel bir kız ki. Böyle minicik. Boncuk gibi gözleri sana benziyor. Çok sağlıklı, çok şükür.
Şükürler olsun Allah'ım.
Hayırlı olsun canım.
Sağ ol. Allah analı babalı büyütür inşallah. Hiç kimse bana hiçbir şey söylemiyor. Yiğit nasıl bilmiyorum bile. Yiğit yaşıyor mu Derya?
Aa, o nasıl laf ya? Allah korusun, yaşıyor tabii. Ameliyatta.
Bana doğruyu söyle.
Aşk olsun ya Kübra, sana ne zaman yalan söyledim?
Bunca zamandır ameliyattaysa belli ki durumu çok kötü işte. Benim onu görmem lazım.
Tamam, tamam ben gidip bir bakayım. Durumu nasılmış size haber getireyim.
Tamam, ben de geliyorum.
Saçmalama, sen nereye geliyorsun ya? Yeni doğum yaptın. İyice delirdin ha Kübra.
Derya, benim onu görmem lazım.
Söz veriyorum sana. Durumu neyse öğrenip geleceğim. Yat dinlen lütfen. Sibel sen Kübra'nın yanında kal da kalkmasın. Allah'ım hepinizle ayrı ayrı uğraşıyorum ya.
Tamam Eşref, yeter. Sen ne yediğini zannediyorsun ha? Adamlarımın kılına bile zarar verenlerin başına eller geldiğini en iyi sen bilirsin. Öyle değil mi?
Ben en has adamındım. İşim bitince bir paçavra gibi attın kenara.
Seni kırk kere uyardım. Kendi hırsının kurbanı oldun. Eline ne geçti ha bak. Kızın bile sırtını döndü sana.
Benim öyle bir kızım yok artık. Sildim onu ben.
Aferin. İyi yedin. Alın bunu götürün. Çatalca'daki çiftliğe kapatın. Benden haber bekleyin. Sadullah. Dua et Yiğit yaşasın. Zafer nerede?
Bodrum'da abi.
Ee, abim iyi mi doktor bey?
Çok kritik bir ameliyat geçirdi. Kurşunu çıkarttık. Şu an durumu stabil. Çok kan kaybettiği için e, durumu ciddiyetini koruyor. Elimizden geleni yapacağız. Geçmiş olsun.
Nasıl? Nasıl, iyi mi?
Ameliyattan çıktı.
Çok şükür. Peki iyi değil mi durumu?
Ya kurşunu çıkartmışlar. Doktor durumu kritik ama iyi olacak dedi.
Nasıl yani kritik?
Yani zor bir ameliyat geçirdi sonuçta. Ya öyle dedi doktor. Ama bence iyi olacak yani. Sonuçta kurşun çıkartmışlar.
Ya kurşun çıkarttılarsa neden hala kritik durumda ki?
Yani doktorlar genelde öyle söyler. Ne bileyim ben. Yani sonuçta ameliyattan çıktı. Kurşunu da çıkarttılar değil mi? Daha olumlu düşünelim lütfen. Hiçbir problem yok. Biraz sakin olun.
Ne olur bir şey olmasın. Ne olur Yiğit'e bir şey olmasın.
Olmayacak inşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.